Günlerdir kendi... Evet, herkese merhabalar. Günlerdir kendi sağlığımla ilgilenmeye çalışıyorum. Biliyorsunuz ağrılarım çok fazla, ağrılarım çok var. Ama sosyal medyada bir grup, özellikle bir grup sayesinde, insanları yönlendirmeleri sayesinde artık markamızı zarara uğratmaktan ziyade fiziki olarak saldırılar başladı. Hem Engin Polat hem Dilan Polat markasına bildiğiniz saldırıya uğradık. Ee, benim kuzenim bankoda otururken kafasının üzerinden kurşun geçti. Artık bu oluşturduğunuz grup bizim can güvenliğimizi etkiliyor. Kim yaptı, neden yaptı bilmiyorum ama bizim can güvenliğimizi etkilemeye başladı. Oluşturmuş olduğunuz, kurduğunuz grup bizim can güvenliğimizi etkiliyor. Biz bu durumda çok mağduruz. Çalışanlarımız var, binlerce çalışan, binlerce ekmek yiyen insan var. Bizim canlarımız var. Bizim eşimin markasında benim aile üyelerim çalışıyor. Sadece aile üyelerim çalışması da önemli değil. Bir sürü benim personelim var. Benim kuzenim bankoda otururken kafasının üzerinden kurşun geçiyor ve kaçıyor. Oluşturmuş olduğunuz topluluk bize zarar veriyor artık.
Ve bunu sadece sosyal medya e, topluluğu değil, yanlış, yanıltıcı, hedef gösterici haber yapan basın mensupları da sağlıyor.
Haberler. Bunu yapmayın. Bunu yapmayın.
Yani devletin yargı birimleri var, hakimleri var, savcıları var, inceleme birimleri var. Bunlar zaten işini yapıyor. Siz yanıltıcı haber yapmanıza, hedef gösterici haber yapmanıza gerek yok.
İnsanları galyana getirip hedef gösteriyorsunuz. Zaten her şey olması gerektiği gibi oluyor. İnsanları yanıltıp insanları bize hedef gösteriyorsunuz ve can yanıyor.
Şimdi bu işler bir yirmi gün kadar oldu başlayalı. Ee, kiraladığım uçakla şubemin açılışına, aynı zamanda da tatile gittim. Satın alımda olarak başladı bazı e, ekonomistler, yazarlar e, başladı. Birkaç kalem yazdılar, ondan sonra devam etti. on beş gündür farkında mısınız? Olmadığımız şey kalmadı.
Olmadığımız kalmadı.
Bakın, değişik değişik maddeler söylediler bizim için. Efendime söyleyeyim, unuttum ben artık. Yani beni bildiğin gangster, yok kriptosu, ömrü hayatında iddia doğru düzgün oynamayan bir adam.
Yok kriptosu, yok osu.
Olmayan bir dünya suçlamalar. Yok birini vurdurdu, yok öyle oldu.
Bir sürü iftira.
Bak hatırlamıyorum bile, o kadar çok geliyor ki her gün.
O kadar çok iftira attınız ki.
Bunları yapan insan bugün hala dışarıda işinin gücünün başında. Anlayabiliyor musunuz yapılmak istenen şeyi? Yapılmak istenen şey tamamıyla bizi bitirmek. Bu bir ticari savaş. Bu ticari savaşı kimin verdiğini de bilmiyoruz.
Yani artarak devam ediyor bizim markamızı bitirmeye çalışmaları.
Tamamen bir proje bu Engin ve oynanıyor birileri tarafından.
İlk önce, ilk önce itibardan vurmaya başladılar. Sonra devletin çeşitli kurumlarını, e, tabii ki de yayın ve basın organında yapılan ihbarlar, e, söylemler ihbar niteliği, habere çıkıyorsa ihbar niteliği taşıyormuş galiba, avukatlarımız söyledi. Ne kadar doğru bilmiyorum. E, devletimizin e, çeşitli kurumlarına tabii ki de her zaman hesap veririz ama e, o duruma geldik yani. Bizi inceler duruma geldi.
Evet.
Okey, tamam, tabii ki de olabilir. Sonra basın devreye girdi. Sosyal medyadan, Twitter'dan bizi pompalamalar nasıl, nasıl olur o? Öne çıkarmak için binlerce, binlerce Dilan Polat, Engin Polat hashtag ile bizi insanların önüne attılar.
Öne çıkarmak için.
Sonra basın devreye girdi. En sonunda fiziki müdahaleler başladı.
Evet.
Bunların hepsi
Bunların hepsini bir düşünür müsünüz?
büyük kurgu. Markamızı bitirmeye yönelik.
Ama hiç kimsenin umurunda olmadı bizim mağdur olmamız. İnsanları topladınız, insanlarla bir topluluk kurdunuz, üzerimize saldırttınız ve bu işin arkasında kim olduğunu da bilmiyorum. Muhakkak çıkacaktır ortaya. Hem Dilan Polat hem Engin Polat markasını. Benim kuzenimin kafasının üzerinden kurşun geçti. Bir sürü şey söylediniz, bir sürü iftiralar attınız. Ne istediniz bizden? Bu tamamen bizim markamızı bitirmeye yönelik oynanan bir oyun.
Markalarımızı komple.
Markalarımızı komple arkadaşlar. Bu çizilmiş, oynanan bir oyun. Bunun arkasında çok büyük bir finansör var. Bunu oynuyor birisi. Basına veriyor. Birkaç kişi var belki de içerisinde yaymak için. Ama o yaptığınız şeyler, sabah akşam yaptığınız paylaşımlarla bizim bugün yine dükkanımız kurşunlandı. Biz, bizim buradaki mağduriyetimiz peki? Bizim can güvenliğimiz. Sadece şunu söylemek istiyorum ki bu bir e, proje. Bu, bu bir proje, bizi bitirmek için yapılan bir proje. Bir grup var sosyal medyaya ön ayak olan, bir de bir grup var. Birlikte düzenli çalışılan bir proje bizi bitirmek için tamamen.
Zaten böyle bütün olayları sıralamasına göre e, bakarsanız gerçekten iyi kurgulanmış işler.
Ayarlamışlar.
Çok iyi kurgulanmış işler. Yani profesyonellikle yapılmış.
Evet, sanki böyle aylar önce Engin yapılmış, çizilmiş, yazılmış ve şu an oynuyorlar.
Her gün kalkıyoruz başka bir şey. Her gün kalkıyoruz başka konu.
Her gün
Konuşmayalım, hastasın, üç beş gün dinlenelim, story atmayalım, bu işler unutulur diyoruz. Yok arkadaş, ne unutulması?
daha çok yapıyorlar.
Daha çok, daha çok, daha çok.
Beni sevenlere